Dark side, light this bitch up.
Anılarım canlanır gözümün önünde. Aslında yalnızlık beni korkutuyor özümde. Ben de bir insandım, artık yarattığınız bir canavar önünüzde. Yaralanmam yaralanırım, önüme çıkanı keserim. Ben motherfucker peak Pussy Slayer God. Bıçaklarım tararım, düşmem kalkarım. Dokunmadan südyen boyutunu bile anlarım. Boşuna yaşamaya gerek yok bebeğim. Gel seni kucağımda öldüreyim. Katil değilim, vahşi bir yaratığım ve sen de avımsın. Hedef kitle 35 yaş ve üstü dul kadınlar. Kaçırıp çocuklarını sikişe zorlar. Zortlatır amları ben şaplatınca ve sırtına koca yarağımla boşalınca. Ağlatırım gözlerin kızarır. Aynaya baktığımda aklında süpermen canlanır. Sikişken halimle saplarım yakarım seni. Afrikalı sanarsın beni. Geceleri yolda korktuğun kişi benim. Ve seni takip ederim. Evinden çek çıkarım. Balkondan bakarken ananı bıçaklarken gülerim suratına boşalırken. Beni tanımayan varsa tanışalım. MF Peak Pussy God. Gece gündüz kokain ve ot. Tok bir ses ve ananla tok seks. Ayartırım ananı belki bile babanı. Daşaklarım salınır ezer ablanı. Şap şap vururum başına. Sıçrar babanın kaşının ortasına. Yatakta diyor toksik, oyunlardayım toksik. Karın giyer mavi bikini. Arkadan soktum ona sikimi. Topu diktim 90'a. Gören kız diyor bana da öyle soksana. Tok karnına çıkarım yoluma. Geceye dönerim uykumda donuna. Girdim karının koluna. Elimi attım donuna. Yatağa geçtim onunla. İçine boşaldım sonunda. Çocuğumuz oldu birlikte. Buluşalım senle her gece. Merhabalar ben geldim, ellerimde kan. Arabalar arkamdan sinirlim öldeymişim ban. Attım bir iki el aldım luz çaktım anana şaplak. Affedersin bu arada ismi onun patlak. Zarı delinmiş yarı geçirgen mutfak makinesi. Kolları bağlı köşeye açılmış acı dolu ah sesi. Tozlanmış kasların arasına kalmış kaşar. Çok sikiş az çalış sen de başlar. Okuma serbest meslek basar. Yorma kendini böylece uzun yaşar. Ich ben Gel bana gibi Pikachu olabilir. Çoğundan döner Streifen rein. Seninkini yaptırdık mı piercing? Elimde sigara, yanımda çakmağım. Bizi sevmeyen siktirsin gitsin. Biraz daha zorlarsan kırına çıkacağım. Kaos yaratıyoruz bacak arası. North Face Rip, çehremiz temiz. O kadar damlıyor kuyu kazıma sanki. Anlık heyecanla çaktım tokadı. Çektik makineyle resmimiz. Baktım elimde aldım pussy tadı. Saç sakal tavan. Bizim mekanda neler olur aman aman. Nereden geliyor bu havan? Sen önce bak önü bir yalancı kara yılan. Motherfucker peak pussy slayer god back in the hood. We fucking all the bitches and your mom, stupid motherfucking bastard.